on beş Temmuz gecesinin en kritik isimlerinden biri de Genelkurmay eski başkanı Hulusi Akar'dı. Akar, soruşturma kapsamında verdiği savcılık ifadesinde o gece derdest edilerek Akıncı Üssü'ne zorla götürüldüğünü iddia etti.
O alçaklar girdiler ve kafamıza tabancayı dayadılar. Başımıza geçeceksin dediler. Ve ben bunu reddettim. Kafanızda tabanca varken hayır diyebilecek kaç kişi var?
Akar ifadesinde o gece yaşadıklarını şöyle anlattı. Ve bir müddet sonra gidiyoruz deyip beni aldılar. Montumu, kepimi ve çantamı istedim. Cep telefonum emir subayı odasında kaldı. Montumu ve kepimi sanırım elime verdiler. Çantayı kendileri getireceklerini söylediler. Bir askerin önümde namlusu bana doğrultulmuş tam otomatik silahla geri geri gitmesi dikkat çekiciydi. Yine bağırdım. Ne yapıyorsun lan diye sinirlendim. Dışarıya çıkardıklarında Atatürk heykelinin olduğu yerde bir helikopter bekliyordu. Helikoptere bindirdiler. Ben çantada gözlüğüm olduğunu söyledim ama getirmediler. Helikopter havalandı. Nereye gittiğimizi söylemediler. Ben de sormadım. Helikopterdeki silahlı askerlerin namlusu üzerime dönüktü. Hulusi Akar savcılıkta böyle ifade verdi. Ancak daha sonra ortaya çıkan güvenlik kamerası görüntüleri Akar'ı yalanladı. Binanın içindeki kameralarda Hulusi Akar'ın elinde montuyla elini kolunu sallayarak rahat bir şekilde geçtiği görülüyor. Akar daha sonra helikoptere bindirilmek için dışarıya çıkarılıyor. Bir sonraki karede Hulusi Akar'ın rahat bir halde yürürken yanındaki askerlerin adeta koruma gibi hareket ettikleri gözlemleniyor. Silahların Akar'ın savcılıkta söylediği gibi değil, tam aksine yere doğru çevrili olduğu görülüyor. Ayrıca askerler Akar'ı takip ediyor. Helikoptere binerken de Akar'ın yanındakileri yönlendirdiği ve talimatlar verdiği görülüyor.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan on beş Temmuz darbe girişimi sırasında tankların egzozuna atlet tıkanarak durdurulduğunu iddia etti.
Tankın egzoz borusunun affedersiniz içine tıkamak suretiyle onu çalışamaz hale getiren imandır iman.
Esnaf Mehmet Şükrü Kıntaş ve Danyal Şimşek, on beş Temmuz'da Atatürk Havalimanı'na hareket eden tankları nasıl durdurduklarını anlattı.
Bu tankların egzozunu kapatırsak bu, bu tanklar yürümez dedi bize.
Ay Allah'ına kurban.
Bunun üzerine biz de üzerimizdeki atletleri, gömlekleri çıkartarak tankın egzoz, egzozuna kapadık.
Yani muradı şu eksu.
Ondan sonra filtrelerine elbiselerimizi koyduk ve iki üç dakika geçmeden tanklar stop etmek zorunda kaldı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan konuyu pek çok konuşmasında övgüyle anlattı.
Tankın egzozunun içine fanilesini, tişörtünü sokmak suretiyle onu durduran bir başka zeka da yok.
Peki Erdoğan'ın anlattığı durum gerçekten de mümkün olabilir mi? Dünyanın en güçlü tankları bir kıyafetle hareketsiz hale getirilebilir mi? Konu bazı basın kuruluşları tarafından Leopard tanklarının üreticisi Krauss Maffei Wegmann şirketine soruldu. Şirket yazılı soruya ürettikleri tankların egzoza tıkanan normal bir tişörtle çalışamaz hale getirilemeyeceği, başka bir deyişle böyle bir durumun mümkün olmayacağı cevabını verdi. Durum incelemesi yapılacak olursa dikkat edilecek ilk yer Leopard tanklarının çıkış mazgalları.
Leopard iki A dört tanklarında egzoz borusu mazgallıdır ve bunun dışında oradaki halk belki de hayatında ilk defa tank görmüştür. Tankın nerede egzozu var? Bunu nereden bilecek?
beş metre su altındaki basıncı dahi kolaylıkla aşabilen tankların herhangi bir şeyle tıkanması mümkün değil. Ayrıca tanklar çok yüksek güçle çalıştıkları için ürettikleri dumanda yaklaşık doksan derecelik bir ısıya sahip. Metal sıcaklığı yüz derecenin üzerine ulaşan tank egzozunu koruyan mazgalların elle tutulması ise imkansız. Yaklaşık bin beş yüz beygir gücüne sahip tankların egzozuna tıkanabilen her şey çıkan ısıyla anında kül haline gelebilir. Çalıştığı anda ürettiği egzozdan çıkan zehirli gazla bir insanı öldürebilecek güçte. Bir otomobilin çalışırken egzozunun kıyafetle tıkanmasının bile çok zor olduğu bir deneyin sonuçları, tankın egzozunun tıkanmasının pek de mümkün olmayacağını gösteriyor. Ayrıca bir tankın hareket etmeden de uzaktaki hedeflerini çok rahat bir şekilde vurabileceği bilinenler arasında.
on beş Temmuz gecesinin sırrı hala çözülemeyen olaylarından biri de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bombalandığı iddialarıydı. O gece yapılan tüm haberlerde savaş uçaklarının T B M M'yi vurduğu haberleri paylaşıldı. Yine iddialara göre üç bombanın isabet ettiği mecliste bazı bölümler kullanılamaz hale gelmişti. Peki gerçekten de meclise bombalar savaş uçakları tarafından mı atıldı? on beş Temmuz gecesi Fox T V canlı yayınında muhabir Umut Yertutan meclisin bombalandığı ancak o anda havadan savaş uçağı geçmediğini söyledi.
Savaş uçakları mı vurdu, helikopter mi vurdu bilmiyorum çünkü savaş uçağı da üzerimizden geçmedi. Belki bir tanktan top atışı da olabilir ve
on beş Temmuz gecesine ait hava radar kayıtları gazeteci Fatih Yılmaz tarafından paylaşıldı. Radar kayıtları uçakların kalkıştan inişe kadar tüm bilgilerini an be an kaydediyor. Şimdiye kadar meclisin bombalandığına dair resmi kanıt ve görüntü ortaya konulamadı. İddianameye göre meclisteki patlamalardan ilkinin on altı Temmuz iki bin on altı tarihinde sıfır iki otuz beşte yüz beş numaralı uçak tarafından atılan bir adet lazer güdümlü bomba sebebiyle olduğu iddia edildi. yüz beş numaralı uçağın kayıtlarında sıfır iki otuz üçte kalktığı anlaşılıyor. İddianamede belirtildiği gibi sıfır iki otuz üçte kalkan uçağın iki dakika içinde kalkıp sıfır iki otuz beşte mecliste atış yapma ihtimali neredeyse imkansız. Meclisteki ikinci patlamanın ise sıfır üç yirmi dörtte iki adet güdümsüz genel maksat bombası sebebiyle olduğu iddia edildi. Ancak patlama saati de iddianamede belirtildiği gibi sıfır üç yirmi dört değil, güvenlik kamerası kayıtları patlamanın sıfır üç yirmi iki on beşte yani iki dakika önce gerçekleştiğini ispatlıyor. Bir F on altı uçağının hedefine doğru hareket etmesi ve nişan alması için patlamadan minimum on beş saniye önceden o hedefe doğru uçması gerekiyor. Ancak hava radar kayıtlarında patlamadan yirmi saniye öncesinde meclis konumuna doğru hareket eden herhangi bir uçan cisim bulunmuyor. İddia edildiği gibi bomba uçaktan yani uzaktan atılmış olsaydı patlama anında bomba atan uçağın bir mil içerisinde bulunması gerekirdi. Hava radar kayıtlarında patlama öncesi meclise doğru hareket eden bir uçak olmadığı için her iki iddia da boşa çıkıyor. Öte yandan bombanın hasar gücü açısından değerlendirilmesi için Rusya tarafından Ukrayna'ya atılan bir füzeyle karşılaştırılıyor. T B M M'ye atıldığı iddia edilen bombalarla neredeyse aynı büyüklükte. Fakat T B M M'de olan hasarla Ukrayna'da yaşanan hasar arasında büyük farklar var. Mesela T B M M'de benzeri bir delinme, aşağı doğru açılma yok. İşin uzmanları meclisteki hasarın hava mühimmatıyla olmayacağı görüşünde. İddianamede Mahkeme Başkanı Oğuz Dik, bombanın uçak tarafından atılıp atılmadığı ile ilgili bilgiyi teyit amaçlı eski Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Akın Öztürk'e soruyor.
Öztürk ise bombanın etkisinin yedi yüz elli metre civarında olduğunu, düştüğü yerde sekiz metre derinlik ve yirmi beş metre çapında bir çukur açacağını ifade ediyor. Öztürk patlamada binadaki camların dökülmesi lazım diyor. Ancak bunun aksine patlamada bazı camlar bile kırılmamış. Uçağın iki yüz metreden alçak uçtuğunu izlediklerini belirten Öztürk, o yükseklikte bu bombayı atmasının mümkün olmadığını söylüyor. Özetle etki alanı yedi yüz elli metre olduğu bilinen bomba, iddia edildiği gibi T B M M'ye atılmış olsa sadece meclis değil, başta Genelkurmay Başkanlığı olmak üzere kuvvet komutanlıkları da hasar görmüş olmalıydı. Bir başka ifadeyle Ukrayna'daki patlamada yaşanan hasarın benzeri T B M M ve civarında yaşanmalıydı. Oysa bırakın bombanın düştüğü alanın yedi yüz elli metre çevresini düştüğü yerde bile yapması gereken hasar yok. Hatta Genelkurmay Başkanı ve Yurtta Sulh Konseyi üyelerinin olduğu iddia edilen yerde bir tek şarapnel bile yok. Hava radar kayıtları ve hasar inceleme sonuçlarına göre meclise atılan bombaların savaş uçakları tarafından atıldığı iddiaları gerçeği yansıtmıyor. Görüntüleri değerlendiren pilot Albay Yüksel Akkale'ye göre söz konusu bomba yaklaşık bir ton. Astsubay Başçavuş Ziya İlhan Dağdaş, on beş Temmuz darbe girişiminde hayatını kaybeden askerlerden bir tanesi. otuz bir yaşındaki Astsubay Dağdaş, on bir Temmuz'da Erzincan'dan Ankara'ya Kara Harp Okulu Bando Bölük Komutanlığı'na tayin edildi. Darbe gecesi de darbecilere karşı koymak için sivil kıyafette Genelkurmay Başkanlığı'nın önüne gitti. İddialara göre Ziya İlhan Dağdaş başına isabet eden tek kurşunla yaşamını yitirdi. Dağdaş'ın cansız bedeni günler sonra Ankara Adli Tıp Kurumu'ndaki cenazeler arasında bulundu. Ancak darbeci mi yoksa kahraman mı olduğu anlaşılamadığı için şehit sayılmadı. Anne Bilsen Dağdaş oğlunun şehit sayılması için Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına başvurdu. Savcılık soruşturmanın ardından Dağdaş'ın darbeci askerler tarafından şehit edildiğini duyurdu. Astsubay'ın cenazesi altı ay sonra düzenlenen askeri törenle garnizon şehitliğine defnedildi. Dönemin gazetelerinde de Dağdaş'ın başından vurularak şehit edildiğine dair haberler yapıldı. Peki Astsubay Dağdaş'ı kim vurmuştu? Gerçekten de Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın dediği gibi darbeci askerler tarafından mı şehit edilmişti? Ankara on yedinci Ağır Ceza Mahkemesi'nin iki bin iki yüz otuz yedi sayfalık Genelkurmay Çatı davasının gerekçeli kararında Dağdaş'ın ölümüyle ilgili önemli bir ayrıntı yer aldı. Kararda Ziya İlhan Dağdaş'la ilgili bir kısım sanıkların mahkememizde alınan savunmalarında özetle maktul Ziya İlhan Dağdaş'ın olay günü alkollü bir vaziyette olduğunu, elindeki tabancayla tanka ateş ettiğini, tanktan seken mermiyle ölmüş olabileceğini beyan etmeleri, maktulün yapılan otopsisi sonrasında tanzim olunan otopsi raporunda açıkça belirtildiği üzere, maktulün olay günü alkollü olduğu, yine maktuldeki yaralanmasına sebep olan atışın yakın atış olduğu, maktulün olay günü önünden geçen tanka tabancayla ateş ettiğine dair görüntünün bulunması, bu kapsamda maktule yönelik eylemin sanıklar tarafından gerçekleştirildiğine dair delil elde edilememesi nedeniyle sanıkların atılı suçtan beraatlerine karar verilmiştir denildi. Öte yandan mahkemeye sunulan yirmi üç Eylül iki bin on altı tarihli adli tıp raporuna göre Dağdaş'ın darbe gecesi alkollü olduğu tespit edildi. Ayrıca Astsubay Dağdaş'ın tanka yakın mesafeden ateş ettiği görüntüleri de ortaya çıktı. Yakın mesafeye atıştan dolayı kendi tabancasından çıkan kurşunun sekerek başına isabet ettiği, bunun sonucunda hayatını kaybettiği Adli Tıp İhtisas Dairesi raporunda ispatlandı. Sonuç olarak Genelkurmay Çatı davasının gerekçeli kararına ve adli tıp raporuna göre Dağdaş'ın darbeci askerler tarafından vurulmadığı, tabancasıyla tanka ateş ettiği ve seken merminin başına isabet etmesi sonucu vefat ettiği ortaya çıktı. Özel Kuvvetler Komutan Yardımcısı Tuğgeneral Semih Terzi, darbe günü sınır dışından önce Silopi'ye sonra Diyarbakır'a geldi. Ardından da Ankara'daki Özel Kuvvetler Komutanlığı'na geçti. Astsubay Ömer Halis Demir, Terzi'yi karargaha gireceği anda vurdu. Terzi'nin otopsi raporunda on beş Temmuz gecesi yirmi üç otuzda öldüğü bilgisi yer aldı. O gece Terzi'nin darbeyi yönlendirmek için gece boyunca mesajlar gönderdiği iddia edildi ve dosyasına konuldu. Peki Tuğgeneral Semih Terzi hakkındaki tüm gerçekler böyle miydi? Tuğgeneral Mehmet Partigöç mahkemedeki ifadesinde on beş Temmuz günü Tümgeneral Zekai Aksakallı'nın kendi odasında Semih Terzi ile konuştuğuna şahit olduğunu belirtti. Partigöç, Aksakallı'nın Semih Terzi'yi ısrarla Ankara'ya gelmeye ikna etmeye çalıştığını söyledi. Uçuş yasağı olmasına rağmen Aksakallı'nın talimatıyla Terzi özel uçakla Ankara'ya getirildi. Darbe gecesi Tuğgeneral Terzi ile aynı uçakta yer alan ve sık sık Zekai Aksakallı'ya telefonda bilgi verdiğini ifade eden Yüzbaşı Ahmet Kemal Yılmaz'ın, Yüzbaşı Ahmet Kemal Yılmaz'ın O gece Terzi hukuksuz hiçbir emir vermedi dediği mahkeme ifadesinde yer aldı. Bir başka hatalı bilgi ise Terzi'nin ölüm saati. Otopsi raporunda on beş Temmuz iki bin on altı tarihinde öldüğü yazıyor. Ancak Terzi'nin vurulma saati güvenlik kameraları kayıtlarına göre sıfır iki on altı. Gata'ya getirilişi ise sıfır üç sıfır bir, yani on altı Temmuz günü gerçekler dikkate alındığında Terzi'nin daha ölmeden yaklaşık üç saat önce ölüm raporunun düzenlendiği anlaşılıyor. Semih Terzi'nin telefonundan darbe yazışmaları yaptığı ve talimatları verdiği de iddia edildi. Ancak adli bilişim uzmanlarınca yapılan incelemede mesajların Terzi'nin ölümünden sonra yüklendiği ispatlandı ve mahkeme kayıtlarına böyle geçti.
Akşamlar.
İyi akşamlar efendim, buyurun.
İyi akşamlar.
on beş Temmuz'da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı vatandaşlar C N N Türk kanalında gördü. Erdoğan, telefonla Doğan T V Ankara temsilcisi Hande Fırat'ın programına katıldı. Fırat, darbe girişimi gecesi yaşadıklarını dört yıl sonra on beş Temmuz iki bin yirmi tarihinde Habertürk ekranlarında anlattı.
Ondan sonra işte görüntülü yapalım. Skype adresi. Skype yok, FaceTime yapalım. Ee, ve yani işte en pratik çözüm bunu çıkarıp o an gelişen şeyler. Evet. Sen de oradaydın Dicle. Çok anlık yani, hiç kimseyle konuşmadan.
Kesinlikle.
Saniye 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 olanlar.
Fırat, o an gelişen şeylerdi dedi ve hiç kimseyle konuşmadığını söyledi. Peki gerçekten de ani gelişen bir yayın mıydı? Hande Fırat yayın öncesinde hiç kimseyle konuşmadı mı? on dört Kasım iki bin on altı tarihinde düzenlenen kırk üçüncü Pantene Altın Kelebek Ödülleri programında yılın medya olayı özel ödülü Hande Fırat'a verildi. Fırat'a ödülünü veren Doğan Holding Kurucu Başkanı Aydın Doğan, on beş Temmuz gecesi yayın öncesi Hande Fırat'la gerçekleştirdiği konuşmayı anlattı.
Değerli misafirler, ben on beş Temmuz gecesi e, Hande'nin bu başarısını onun kadar heyecanlanmadan ama e, bayağı heyecanlı takip ettim. Hande bu programı yapabileceğini, Sayın Cumhurbaşkanı ile görüşebileceğini e, söylediğinde ben bunu nasıl yapabilir misin, becerebilir misin dedim. Yaparım dedi. Ben burada bir şey de söylemek durumundayım. Hande, sen bunu yaparsan ben çok mutlu olurum. Ayrıca seninle çıt çıtınla sana istediğin yerde düğünü yaparım dedim. <laughs>
Hande Fırat, yayın öncesi kimseyle konuşmadım, olaylar anlık gelişti dedi. Ancak Aydın Doğan konuşmasıyla Fırat'ı yalanladı. Doğan, Fırat'la yayın öncesinde konuştuğunu, hatta Cumhurbaşkanı'yla yayını yapabilirse düğünlerini yapma sözü verdiğini konuşmasında belirtti.